Ben de çık.
Aferin sana.
En azından bir şey dinliyorum. Daha iyi bir fikrim var mı? Eşref Güner.
Siz kimsiniz?
Korkmayın, korkmayın. Biz Doğan Yener'le çalışıyoruz.
Doğan Bey mi gönderdi sizi?
Evet, sizi mahkemeye götürmeye geldik.
Ay Allah razı olsun Doğan Bey'den. Ben kararımı vermiştim zaten. Tahsin Tayman'ın aleyhine tanıklık yapacaktım. Doğan Bey haber edemeden bu adamlar bizi zorla getirdi buraya.
Tamam, korkmayın siz. Biz sizi buradan kurtarıp mahkemeye yetiştireceğiz.
Arkadan dolanacağız. Çok sessiz olmamız lazım, tamam mı?
Eşref abi mahkeme başlamış, gel.
Siz beni burada bekleyin.
Hadi.
Gerekli belgelerin tamamlanması ve tanık takibi için ek süre istiyorum hakim bey.
Savunma makamı.
Eşref Güner'i
Sessizlik.
Hakim bey, daha önceden tanık listemizde bulunan ama kendisinden bir süredir haber alamadığımız Eşref Güner şu an mahkemenin huzuruna çıkmak için hazır. Kendisinin tanık olarak dinlenmesini talep ediyorum.
Eşref Güner. Evet, alalım kendisini.
Çok sağ ol Eşref. Sen doğru olanı yaptın.
Size daha önce ulaşmak istedim aslında.
Tam zamanında geldin.
Ben kendimden çok ailem için endişe duydum Doğan Bey. Gençler bizi bulmasaydı şimdi ne halde olurduk bilmem. Çok sağ olun Doğan Bey.
Sen sağ ol Eşref.
Fabrikayı kapattırdın. Mutlu musun?
Çok.
Ha.
Şu suratını görmek o kadar büyük zevk veriyor ki bana.